SabahLa doğar sabah yıldızı, Ne çalım atarsın zalımın kızı. SabahLa doğar sabah yıldızı, Ne çalım atarsın zalimin kızı. Bal olmuş dudaklar, yanak kırmızı, Her yerlerin mahmur olmuş sevgilim. Bal olmuş dudaklar, yanak kırmızı, Her yerlerin mahmur olmuş sevgilim. Atımı bağladım ben bir yolcuya, Benden selam söyle gülü boncuğa. Atımı bağladım ben bir yolcuya, Benden selam söyle gülü boncuğa. Ben de meraklıydım bir inciye, Ben sarmadım saram kolların güzel. Ben de meraklıydım bir inciye, Ben sarmadım saram kolların güzel. Yüce dağ başında bir sıra nohut, ölüyorum sevgilim bir Kur'an okut. Yüce dağ başında bir sıra nohut, Ölüyorum sevgilim, bir Kur'an okut. Eğer cenazeme yetişemezsen, mezarın başında ağla sevgilim. Eğer cenazeme yetişemezsen, mezarın başında ağla sevgilim. Yaşa bu yaşa.